Merhaba arkadaşlar.
Hadi bak.
Bugün bardaklara oyun oynayacağız. Yar ELA ve Esila kazanlar. Onlara chips vereceğim.
Evet. Ben
Hadi. Aferin sana.
Şimdi.
Hadi şimdi pembe.
Babam.
Aferin kuzuma.
Aferin kızıma.
Ama ellerin dokuldun Ela.
Olmadı. Oldu ya, olsun be. Olmadı. Dur bir dakika. Oldu şimdi.
Aferin sana.
E tamam.
<laughs>
Olmadı. Buraya yap. Ya gir. Anne girme ya.
Hadi hadi tamam.
Girdiklerine ben giriyorum. Balon ağzımdan gidiyor.
Bir de bana kızıyor yani.
Olmadı.
İyice şişir Ela.
Tamam, iyice.
Hı hı.
Bunu araştır ya. Ya.
<laughs> Anneciğim sen yapamadın.
Esila. Sen ya. Esila sen yanımdan gider misin?
Esila ama bir şey yapmıyor. Anneciğim bak yanındaki oturuyor sadece. Gel anneciğim.
Çık anne ya.
Bir dakika kameraman. Bir yaramaz Ela.
<laughs> Anne tamam.
Tamam.
Sen de.
Olmuyor mu?
Anne o zaman e, bunun bunu sen.